Canavarlar selamlar, merhabalar. Celal Hoca ile Kimya YouTube kanalına tekrardan hoş geldiniz. Keyifler nasıl? Sizinle birlikte deneme çözümlerine dedik dedik hocam, sonunda bu videoyla başlıyoruz. Geçen sene de deneme çözdük arkadaşlar ama ben genelde hazırladım. Kendi hazırladığım denemeleri çözmüştük. Bu sene ise 3-4-5 yayınlarının denemelerini sizlerle birlikte çözeceğiz. Geçen sene Ferhat arkadaşım rica etmişti. Ferhat Boy hocam çözelim demişti. Ama tabii yayınlarda telif sıkıntısı sebebiyle çözememiştik arkadaşlar. Ama bu sene tabii 3-4-5 yayınlarında geçen senenin videolarını da çektik. Tabii hocalarımız da müsaade ettiler. Hocam soruları çözebilirsiniz arkadaşlarımızla birlikte dediler. Sağ olsunlar onlar da emeği geçen herkese. Bu sene sizinle beraber 3-4-5'in denemelerini çözeceğiz arkadaşlar. Bugünkü denememiz 25'li TYT denemesinden, bakın gördüğünüz kitap arkadaşlar. Birinci denemeyi çözeceğiz. Şöyle ben inceledim de tabii burada fizik yazarı Ümit hocamız, Ümit Akıncı. Biyoloji yazarımız Erdinç Hoca, Erdinç Çakıroğlu ve kimya yazarımız Bülent Demir. Tabii kimya yazarı hocamızla geçen sene bizim anlattığımız TYT Soru Bankası'nın PDF'lerini beraber yazmıştık. Hocalarımız destek olmuştu. Samet Duran hocamız, Bülent hocamız sağ olsunlar, büyük emek var arkadaşlar. Ben biliyorum yani şu kitapların hazırlanmasında nasıl emek var. Tabii toplantılara da katılmış biri olarak, işin mutfak kısmını da görmüş biri olarak emin olun yani gece gündüz uyumadan bu kitaplar sizler için hazırlanıyor. Ben şu yorumu yapabilirim. Şimdi bildiğiniz gibi bu sorular gayet böyle ÖSYM formatında sorular arkadaşlar. Giriş kapağı da böyle bu şekilde sizi bir havaya sokacak şekilde tasarlanmış. Kitapçık numaraları falan var. Bir de yani kimya için, yani kendi branşım adına konuşayım arkadaşlar. Bu soru tipleri zaten mesela kitaplarının sayfalarının tasarımı da öyledir. Gayet böyle ÖSYM kitapçığı gibi boşluklu olmuş. Ben o manada beğendim gayet. Bir de hocam sınav soru formatına çok benziyor. Yani ben eminim ki şu denemeyi çözen arkadaşlarım, ben de biliyorsunuz PDF'leri yazarken, kendi PDF'lerimi yazarken genelde ÖSYM sorularını benzer soruları koyuyorum. Hani çıkabilecek kendimizce öngördüğüm soruları koyuyorum. Bülent hocamız da aynı şekilde sizlere gelebilecek şekilde bu soruları hazırlamaya çalışmış arkadaşlar. Güzel bir çalışma olmuş. Ben çok beğendim. Yani AYT ve TYT denemelerini bitiren arkadaşlarımız muhakkak çok benzer soruları göreceksiniz arkadaşlar. Yani buradaki sorulara çok benzeyecek. Ben tavsiye ediyorum bir hoca olarak, bu işin mutfak kısmında çalışan biri de olarak güzel bir deneme, güzel bir çalışma olmuş. Tabi bu arada şöyle, yine 3-4-5 yayınlarının Türkiye geneli denemesinin belki giren arkadaşlarımız vardır. Türkiye geneli denemesi oldu arkadaşlar. Onların çözümlerini de biz yaptık. 3-4-5 yayınlarının YouTube kanalına girerseniz bugün sizin bu videoyu izlediğiniz tarihte belki paylaşılmış olur, belki paylaşılacak olur ama gün içinde paylaşılacak. Oradan takip ederseniz arkadaşlar Çok güzel bir sürpriz sizleri bekliyor. Yani ben AYT Kimya'nın ilk 4 sorusunu çözdüm Türkiye geneli denemesinde. Diğer soruları, hatta meşhur bildiğiniz hocalar var. Ben şimdi buradan bütün hocalarımın emeklerine sağlık. Böyle birkaç hocamla birlikte de tanışıyoruz. Kimyada sürpriz isimler var. Hatta çok bildiğiniz kimyada diğer çözümleri yapan hocalarımız var. Onlara da selam olsun. Ben şimdi sürpriz olsun size söylemeyeyim. Siz üçdörtbeş yayınlarının YouTube kanalına girin arkadaşlar. Orada ne demeye çalıştığımı anlayacaksınız. Çok böyle ben mutlu oldum çözümleri yaparken. Özellikle böyle öğrencilerimizin bildiği, tanıdığı hocalarla çalışmak da beni onurlandırdı açıkçası. Çünkü biliyorsunuz ki bizler daha yeni bir kanalız, yeni bir kanal sayılırız. Öğrencilerimizle yeni yeni tanışıyoruz. Bu şekilde hocalarımızla aynı proje içinde yer almak da bizleri ayrı gururlandırdı. Çalışma konusunda da hani beni yakından tanıyan öğrencilerim de derler, hocam çok çalışıyorsunuz, bu kadar enerjiyi nereden buluyorsunuz diye. Bu şekilde bizi de motive etmiş oluyor arkadaşlar. Yani mesleki hayatımızdaki bu tarz gelişmeler de bizleri mutlu etmiş oluyor. Güzel bir çalışma oldu. Türkiye genelinin de denemesinin çözümlerini, bütün çözümlerini üçdörtbeş yayınlarının YouTube kanalından sürpriz bir şekilde, sürpriz hocalarımızla birlikte, hatta çok bildiğiniz hocalar var diyeyim. Yani bayağı bildiğiniz hocalar var. Ben şimdi ismi vermiyorum, sürpriz olsun sizlere arkadaşlar. üçdörtbeş yayınlarının YouTube kanalından bakarsınız. Tamam mı? O zaman ne yapalım? Çok fazla uzattık girişi. TYT denemeleriyle başlıyoruz. Dediğimiz gibi arkadaşlar bir daha gösteriyorum. 25'li TYT denemesinin birincisiyle bu videoda başlıyoruz. Hatta bundan sonra ne olacak onu da söyleyeyim. Videoda söyleyeceğimi söylemiştim. Şuradan aldım hocam. AYT 10'lu denemede bundan sonra gelecek arkadaşlar. Bundan sonraki videomuzda bu olacak. Yani AYT denemesini de videonun başında sizlere birazcık anlatırım. Güzel olmuş arkadaşlar. Ben bayağı gerçekten samimi söylüyorum. ÖSYM sınav formatına çok benziyor. Zaten çözen arkadaşlarım, ÖSYM sorularını da bilen arkadaşlarım ne demeye çalıştığımı da daha iyi anlayacaktır. O zaman ne yapalım? Hadi gelin fazla uzatmayalım girişi. Sorularımızı çözelim hocam. Fen bilimleri denemesindeyiz. Kimya soruları hocam biliyorsunuz ilk 7 soru fizik oluyor. 8. sorudan itibaren hocam ne yapıyoruz? Kimya sorularına başlıyoruz. Şimdi hemen başlayalım 8. sorudan birinci deneme dedik arkadaşlar. Bakın aşağıda periyodik sistemdeki ilk 12 elementin sembolleriyle hazırlanmış duvar saati verilmiştir diyor. Buna göre akrep ve yelkovan hangi elementleri gösterdiğinde aralarındaki açı 90 derece olur? Şimdi bu soru aslında şu. Elementlerin sembollerini bileceğiz. Bakın lityum sembolü budur. Oksijen budur hocam. O şeklindedir. Yani bakın lityum burada, oksijen burada hocam. Yani bu şekilde 90 derece olur mu? Olmaz. Değil mi hocam? Devam ettim. Şimdi karbon sembol C, neon N. Bakın karbon şurada olacak.
Neon'a baktım hocam. Neon şurada olacak. Bakın bu şekilde böyle. Şöyle 90 derecelik bir açı olmuyor. Deneyeceksiniz arkadaşlar tek tek. Burada sembolleri bilmemiz gerekiyor dediğim gibi. Flor dedik. Magnezyum dedik arkadaşlar. Bakın flor nerede? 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 Flor şuradaydı. Flor şurada hocam. Magnezyum da nerede? Şurada. Aha, oldu 90 derece sanırım. Böyle durdular mı arkadaşlar? O zaman 90 derece olur. C seçeneği dedik. Berilyumun sembolü B'ydi arkadaşlar. Şunları da sileyim. Berilyum nerede? Şurada. Karbon da burada, bakın bu şekilde böyle 90 derece olmaz. Hidrojen H, azot neydi? Şunları sildiğimizde hidrojen ne dedik arkadaşlar? Şöyle H, azot da neydi arkadaşlar? Bakın böyle oldu mu 180 derece olur. Karşılıklı olur. Yani burada C seçeneğim doğru seçenek olmuş oldu. Böyle olursa 90 derece oluyor. Hemen devam ettim hocam 9. soruda. Aşağıda X, Y, Z elementlerinin bulundukları periyot ve sınıfı verilmiştir diyor arkadaşlar. Buna göre X, Y, Z elementlerinin benden atom numaralarını istiyor. Bu soruda ne bilmemiz lazım? Şunu bilmemiz lazım. Soy gazlar 8A grubu elementleri, halojenler 7A grubu elementleri. Hocam grup sütunlar da hatırlıyoruz. Alkali metallerde 1A grubu arkadaşlar. Metalden bana bahsediyor. Şimdi periyotta satırlarda bakın X ikinci periyotta 8A grubundaymış. Yani şöyle hemen hemen yazalım. X ikinci periyotta 8A grubunda. Sonra üçüncü periyotta ne varmış? 7A grubunda, yani bir önceki grupta Y varmış arkadaşlar. Sonra Z'de üçüncü periyotta yine alkali metal 2A grubundaymış. Yani biraz daha öndeymiş. Periyodik cetveli böyle simüle ediyorum arkadaşlar. 1A grubundaymış. Yani burada da ne oluyor hocam? Z elementi olmuş oluyor. Şimdi periyodik sistemde biliyoruz ki mesela elementler işte hidrojen 1, helyum 2, proton numaralarına göre böyle lityum 3, berilyum 4. Yani soldan sağa doğru ve yukarıdan aşağı doğru artıyor değil mi hocam? Ney? Atom numarası, yani proton sayısı. O zaman burada proton numarası soldan sağa doğru atom numarası artacaksa ve yukarıdan aşağı doğru artacaksa en büyük Y olmuş oluyor. Sonra hocam Z olmuş oluyor. Sonra da X olmuş oluyor. Y büyük, Z büyük, X, yani B seçeneğim burada doğru seçenek olmuş oldu sevgili gençler. Hemen geldim nereye? 10. soruma geldik. Şöyle bakalım, ekrandan taşmasın bir yandan da. 10. sorumuza baktığımızda temel halde bulunan bazı element atomlarının katman sayısı ve son katmanlarındaki elektron sayıları ile ilgili bilgiler aşağıda verilmiş diyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Yani kimyasal türler arası etkileşimlerle alakalı bir soru. Bakın son katmandaki elektronlar bağ yapımında kullanılan neydi arkadaşlar? Değerlik elektronlarıydı, tamam mı?
Bunlara ben ne diyorum? Değerlik elektronları diyorum. Ve unutma, son katmanında 4, 5, 6, 7 elektron olduğunda ben bunlara ametal derim. Çünkü neden? Kararlı oktet yapısına ulaşmak için, 8 yapabilmek için veya bazen de dublete ulaşmak isterler. Son katmanları 2 yapabilmek için. Ametaller ne yapardı? Elektron alan yapılardı hocam. Bakın 8 yapabilmek için 2 elektron daha kolaydır. 6 elektron vermek istemez. Elektron eğer bir metalden elektron alıyorsa metaller elektron verir. Ametaller elektron alır demiştik. Ben buradan bu yapının ametal olduğunu anlıyorum. Bakın Y de son katmanda 7 olduğu için bir ametal dedim. Bakın Z'de ne olmuş oldu? Son katmanda 2 var. Demek ki verecek. Bu da metal olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi bakalım. Birinci öncüde demiş ki X2 molekülünde atomlar arasında ikili kovalent bağ oluşabilir. Burada hemen şuraya yapayım. Şimdi X'in son katmanındaki elektronları noktalar şeklinde göstereceğim. Hemen X atomunu yazdığımızda arkadaşlar bakın X'in son katmanında 6 tane elektron var. İlk önce teker teker, sonra bu şekilde eşleştirerek yazdık. Diğer X atomunu da yazdım. Bakın ilk önce teker teker, sonra nereye yazdım bir önemi yok. Bu şekilde noktalarla gösterdim arkadaşlar. Bakın X de ametal olduğundan elektron isteyecek ve dolayısıyla elektronları ortak kullanacaklar. Ama oktetleri kontrol ettiğimde bakın 2, 4, 6, 7 oldu. Yani 8 olması için ne yapması lazım? Buradaki bağlar, buradaki elektronların da bağ katılması lazım. Dolayısıyla X ikili bağ X dedik arkadaşlar. Şu şekilde ne yaptı? Üzerinde de elektronları bulundurdu demiş olduk. Yani ikili bağ bulunur mu hocam? Şimdi bak mesela 2, 4 bağdan 4 elektron geldi. 6, 8 oktetler tamamlandı. Dolayısıyla ne olmuş oldu? Birinci öncülüm doğru olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi bakalım. Y ile Z arasında oluşan kararlı bileşiğin Lewis elektron nokta formülü bu şekildedir diyor. Arkadaşlar bakın burada kovalent bağ gibi göstermiş. İki ametal arasında elektron ortaklaşmasıyla kovalent bağ oluşur. Bak bakalım Z'ye. Ben Z'ye metal dedim. Y ametal. Dolayısıyla ben burada bu şekilde gösteremem arkadaşlar. Yanlış olur. Bu kovalent bağ gösterimidir. Nasıl olur? Şöyle yaparım ben. Z'nin de yapısını yazayım. Mesela Z'nin iki tane elektronu var ya. Şimdi Y'nin de son katmanında kaç elektron varmış? 7 elektron varmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Z metal olduğundan elektron vermek ister. Hocam. Şimdi Y aldı, kararlı yapıya ulaştı. Z 2 elektron verecek. O zaman bu elektronu da başka bir Y atomuna verir. Bakın arkadaşlar bu şekilde nereye yazdım bir önemi yok demiştim. Dolayısıyla Z 2 elektron verdiğinde 2 artı olur. 2 elektron azaldığı için 2 tane de Y'den kullandım ben. Y'de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir tane Y, bir tane de aldı hocam Z'den. Ben bu Y'lerden 2 tane kullandım. Y'nin tanesi de eksi yük olmuş oldu. Yani bakın aradaki etkileşim elektriksel bir etkileşimdir arkadaşlar. Mesela şöyle düşün. Bir metal elektronu verdiğinde verdiği elektronu Elektriksel olarak çekmeye devam ettiği için ben köşeli köşeli parantezle bunları belirtmek zorundayım. Moleküler yapılar, yani kovalent bağ içeren yapılarda hocam arada bu şekilde göstermek demek elektriksel etkileşim yok. Elektronlar var demek. Dolayısıyla bu o yüzden yanlıştır. Buraya dikkat edin, tamam mı? Bakın aynı mantıkla X ile Y arasında oluşacak bileşik moleküler yapılıdır. Hocam şimdi X'e baktım ametal, Y'ye baktım ametal. Ametal ametal arasında kovalent bağ oluşursa yapıya moleküler yapılı deriz. Doğrudur arkadaşlar. Burada ne olmuş oldu? Doğru seçeneğim 1 ve 3 olmuş oldu sevgili gençler. Şimdi burada mesela moleküler yapıyla iyonik yapı arasındaki fark şu. Hocam iyonik bileşiklerin tamamı katı. Yani bakın iyonik mesela Z2 artı Y eksi, Z2 artı Y eksi, Z2 artı Y eksi. Yani bu yapı iyonlardan oluşan bir kristal birim hücreli yapı hocam. Kristal birim hücrelerden oluşur deriz iyonik bağ içeren yapılar. Bunların hepsi tuzlu. Doğada hepsi neydi hocam? Katı haldeydi. Bakın moleküler yapı şöyledir. Mesela burada X ametal ametal olunca mesela onları göstereyim. X bu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bakın moleküllerden oluşur. Yani mesela bir X molekülü diğer X molekülüyle birlikte böyle bir sürü X molekülü düşün hocam. Yani X atomlarından veyahut da iyonlarından oluşmaz. Ve bunları bir arada tutan, buradaki molekülleri bir arada tutan ne vardır? Zayıf etkileşimler vardır. Bakın iyonik bileşiklerde zayıf etkileşimler yoktur. Yani kovalent bağ içeren ametal ametalden oluşan yapılar bu şekilde moleküler yapılıyken iyonik bağ içeren tuzlar hepsi katıdır hocam. Ve iyonik bağ iyonlardan oluştuğu için, zayıf etkileşim arada olmadığı için, güçlü bir etkileşim olduğu için zaten hepsi katıdır. Bakın moleküler yapılarda katı sıvı gaz olabilir dedik. Buna bakmıyorduk. Dolayısıyla bu şekilde bunları anlarsak kolay bir şekilde halledebiliriz. Yani X ile Y iki ametal olduğu için hocam kovalent bağ içerir ve moleküler yapılıdır. Doğru seçenek demiş olduk ve hemen sıradaki soruya geçiyoruz canavarlar. Hemen geldik. Şimdi bak 11. sorudayız arkadaşlar. Bir bilgi veriyor bana. 25 santigrat derecede gliserin, saf su ve aseton için moleküller arası çekim kuvvetleri gliserin büyük, saf su büyük, aseton diyor. Bak şimdi. Çekim kuvveti gliserin büyük, su büyük, aseton. Böyle diyelim hocam. Gliserin, su, aseton. Şimdi burada viskozite var, buhar basıncı var. Ben sana tek bir şey söyleyeceğim. Üniversite sınavında karşına çıktığında TYT'de sen de aynısını bir köşeye yazacaksın. Hadi mantık kuralım, ezberlemeyelim. Bakın ben hiçbir şeyi ezberlemiyorum. Dedik ki moleküller arası çekim kuvveti büyük olursa, mesela bir sıvıdan bahsedelim arkadaşlar. Sıvıların akışkanlığa karşı gösterdiği direnç artar. Çünkü sıvılar birbirlerini daha kuvvetli çekeceklerdir arkadaşlar. Tamam mı?
Bu akışkanlığa karşı gösterilen dirence viskozite denir. Viskozite büyük olur o zaman. Arkadaşlar bakın, sıvılar birbirlerini çektiğinde dolayısıyla buhar basıncı da düşük olur. Çünkü daha az buharlaşır. O zaman ne dedik? P buhar düşük olacaktır. Hocam buhar basıncı düşük olunca bakın kaynama dediğim şey buhar basıncının dış basınca ulaşmasıdır. Dolayısıyla bunu dış basınca ulaştırmak için daha çok ısı vermek lazım. Yani kaynatmak için daha çok ısı vermek lazım. Çekim kuvveti çok olursa daha çok ısı vererek ben bunu dış basınca ulaştırırım. Yani kaynatırım. O zaman ne dedik? Kaynama noktası da büyük olur. Sen şunu mantık kullanarak yaptın ya benim yaptığım gibi. Bak aynı mantıklarla ezberlemeden. O zaman çok basit. Bak gliserin büyük. GSA'ymış bak şöyle GSA. Gliserin, saf su, aseton. Hocam bana ne diyor? Viskozitesi. Gliserinin viskozitesi asetondan büyüktür diyor. Şimdi viskoziteye geldim. Yine yazdım. G, S, A. Gliserinin viskozitesi asetondan büyük. Bakın arkadaşlar doğru. Artık işin çok kolay. Asetonun buhar basıncı saf sudan büyüktür diyor. Şimdi buhar basıncına geldim. Buhar basıncı ters bakın arkadaşlar. Çekim kuvvetiyle buhar basıncı ters orantılı. O zaman bu ne olacak? A büyük, S büyük, G olacak. Bana demiş ki asetonun buhar basıncı saf sudan büyüktür. Bakın asetonun buhar basıncı saf sudan büyük mü? Büyük dedik arkadaşlar. Doğrudur. Saf suyun kaynama noktası gliserinden büyüktür diyor. Şimdi kaynama noktasına baktığımızda da bakın çekim kuvvetiyle kaynama noktası doğru orantılı. Yani G, S, A dedik arkadaşlar. Saf suyun kaynama noktası bakın arkadaşlar gliserinden daha küçük. Çünkü neden? Çekim kuvvetleri gliserinden daha az ve dolayısıyla ne yapar? Daha kolay kaynar. Dolayısıyla bu yanlış olmuş oldu. Yani burada doğru seçeneğim 1 ve 2 demiş olduk sevgili canavarlar. Tamam mı? Haydi gelin bakalım 12. sorumuzu görelim. Yine güzel bir soru arkadaşlar. Bakın kütlece %30'luk 400 gram şekerli su çözeltisi hazırlamak için kaç gram şeker ve su gerekir diyoruz. Şimdi kütlece %30'luk ne demek? Şu demek. Toplam 100 gram çözeltide ben 30 gram şeker olsun istiyorum. %30'luk toplam çözeltide ama dikkat et. O zaman 400 gram varsa elimde 400 gram hazırlayacakmışım. 400 gram çözeltiye ne kadar şeker atmalıyım diyorum. Bakın 4 katı. Bakın 4 katı. Buradan da ne geliyor arkadaşlar? 120 gram şeker atmam gerekiyor. Şimdi şekeri bulduk. Şeker 120 grammış. Hocam su. Şimdi <clears throat> senin çözeltin toplam kaç gram oldu? 400 gram çözelti hazırlamıştın sen. Bunun 120 gramı şekerse o zaman kaç gramı sudur arkadaşlar? Bakın 280 gramı da su olacaktır. O zaman burada doğru seçeneğim D seçeneği demiş olduk sevgili canavarlar. Var mı sıkıntı? Bakın 12. soruya geldik bile. Yani zor bir şey yok arkadaşlar. Hemen geldim 13. soruma. Şurayı da birazcık küçültmek istiyorum. Demin yazmıştık. Şimdi geldik 13. soruya. Şunu birazcık daha şöyle ortaya alayım mı? Şöyle aşağı doğru alayım.
Bak diyor ki bana 1 mol nitrik asit ve içeren sulu çözelti ile 2 mol sodyum hidroksit içeren sulu çözelti karıştırılarak tepkime gerçekleştiriliyor. Bu tepkime ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Şimdi dikkat et. Biz ne dedik? Asit HNO3 HNO3 artı baz sodyum hidroksit. Bak tuz ve su oluşur asit baz tepkimelerinden genellikle. Bakın asidin anyonu, bazın katyonu. Ne yapar? Tuz oluşturur. Sodyum artı 1, nitrat eksi 1. Burada mesela tuzu yazarken artı 1. Nitratı bileceğiz iyonik bileşiklerden eksi 1. Çaprazlama yaptım. Sodyum 1, NO3 1 dedim. 1 1 birbirlerini götürdü. Buradan ne geldi? Sodyum nitrat geldi arkadaşlar. O zaman ne oluştu? Sodyum nitrat. Geriye ne kaldı benim elimde? Bakın hidrojen ve OH. H ve OH'tan ne çıkar? Su çıkar. Yani H2O çıktı arkadaşlar. Ben buradan 1 mol kullandım. Buradan da 2 mol kullandım. Şimdi tepkimeyi denkleştirdiğimde bakın. Burada şöyle diyorum ben. Sodyum 1, sodyum 1. Maho diyebiliriz arkadaşlar. Bakın maho. Bu ne demek? Denkleştirme yaparken metal, ametal, hidrojen, oksijen gibi sıralama yapabiliriz. Bakın metale baktım. Sodyum 1, sodyum 1. Hocam mesela bu tiplerde ben şöyle yapıyorum. Nitrat komple 1 burada. Nitrat komple 1. Bir tane nitrat kökünden varmış. Komplesinden. Bunların hepsini bütün düşünebilirsiniz. Şöyle alayını bir düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde. Tamam. Hocam geriye baktım. Hidrojen 2 olduğunu görüyorum. Bakın hidrojen 2, oksijen 1, oksijen 1 tepkimem değil. Bu niye önemli? Çünkü tepkime birebir katsayıyla gerçekleşiyor. Bakın başlangıçta elinde bunlar var. Değişim olurken o zaman şöyle buradan 1 mol azaldığında buradan 1 mol azalır. Arkadaşlar bakın 2 mol azalamaz. Çünkü öteki taraftan 2 mol azalsa sodyum hidroksitten, nitrik asitten de 2 mol azalması lazım. Elimde yok o kadar nitrik asitten. 1 mol var. O yüzden 1 molden azaltıyorum. Artı 1 mol sodyum nitrat artı 1 mol su oluştu. Hocam son durumda benim elimde nitrik asitten kalmadı. Sodyum hidroksitten 1 mol arttı. 1 mol sodyum nitrat oluştu. 1 mol de su oluştu. Arkadaşlar bu kadar yazmama gerek var mıydı? Tabii ki de yoktu. Neden? Çünkü bana tepkime sonunda zaten H2 gazı çıkar demiş. Hayır, su çıkar arkadaşlar. Dolayısıyla bu yanlış olmuş oldu. Yanlışı buldum. Ama sana tabii başka artan maddeyi sorabilir. Tepkime sonunda ortam baziktir diyebilir ki demiş. Bakın nötralleşme tepkimesi olarak sınıflandırılır. Su açığa çıktıysa nötralleşmeydi. Bunları tekrar edelim. 1 mol sodyum hidroksit tepkimeye girmeden kalır. Doğrudur arkadaşlar. Bakın 1 mol sodyum hidroksit tepkimeye girmemiş. Tepkime sonucunda ne dedik arkadaşlar? Tepkime sonucunda ortam bazik olur demiş. Sodyum hidroksit bazdı ya hatta pH'ta büyük 7 olur. Bazik ortamda öyle olur demiştik. Doğrudur arkadaşlar. Tepkime sonucunda 1 mol sodyum nitrat tuzu oluşur. Bakın oluşan sodyum nitrat tuzu da 1 moldür. Yani burada bu da doğru seçenek demiş olduk. Burada yanlış olan seçeneğim A seçeneğiydi sevgili canavarlar. Tamam mı?
Hemen devam ettim ve denememizin son sorusuna geldik sevgili arkadaşlar. Bakın polietilen, politetrafloreten. Politetrafloretilen de denir. ÖSYM'de teflonda çıkmıştır. Çıkmıştı da vardır arkadaşlar. Dikkat edin. Teflon yani ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Hocam bunlar polimer malzemelerdi değil mi? Polimer malzeme. Teflonda bizim kullandığımız hocam bu tavalarda o siyah madde arkadaşlar. Yani yapışmaz özelliği kazandıran, sürtünme katsayısı düşük olduğu için. Bak şimdi ne diyoruz? Doğada diyor kısa sürede bozulur. Hocam bu yanlış olur. Neden? Çünkü doğada kısa sürede bozunsa polimer olmaz. Polimer malzemeler genellikle plastikler aklına gelsin. Uzun süreli dayanıklı olan maddelerdir. Laboratuvarda özel elde edilen maddelerdir. Şöyle küçük zincirli monomer adını verdiğimiz malzemeler vardır. Monomer. Şimdi önceden maddem şu mesela, bir molekül bu. Molekül. Bir molekül bir monomer. Öyle düşün. Sonra buradaki moleküller böyle ne yapar? Birleştirilir. Uzun zincirli tek bir molekül elde edilir. Polimerde şöyle uzun zincirli moleküllerden oluşur. Yani polimer dediğimiz arkadaşlar moleküllerden oluşur. Dolayısıyla sağlam maddelerdir ve doğada kısa sürede bulunmaz, bozulmaz. Uzun yıllar kaldığından hatta çevre kirliliğine de sebep olur. Olumsuz özelliklerinden biridir arkadaşlar. Pet şişeleri hatırlayın. Tamam, harika. Bakın monomeri diyor tetrafloreten bileşiğidir. Hocam tetrafloreten organik kimya çalışan arkadaşlarımız bilir. Yani şu ikili bağ içeren yapılar alkenler oluyordu. Şu önceden tek bir molekül, bak tetraflor 4 tane flor demek. İkili bağ içeren 2 tane karbon olduğunda eten oluyor. Budur hocam. Yani bundan polimerleştirilir. Şurada ikili bağ kırılır. Uzun zincirli şundan şöyle uzun zincirli bir yapı elde edilir. F, F ikili bağlar kırılınca uzun bir polimer molekül elde edilir. Biz bunları da sembolik olarak şöyle gösteririz. Flor, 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 şöyle hani sembolik olarak şundan n tane bağladım demek arkadaşlar bu. Yani sağlam yapılardır ve monomer olan tetrafloreten bileşidir. Doğrudur. Bunu da bilmiş olduk. İnşallah gelir böyle bir şey üniversite sınavında. Yapışmaz. Tencere ve tava yapımında kullanılır diyor. Doğrudur arkadaşlar. Sentetik polimer olarak ad sınıflandırılır. Doğru, laboratuvarda özel olarak elde edilir. Doğal değildir arkadaşlar. Polimerler ikiye ayrılıyordu. Sentetik ve doğal olmak üzere. Bakın elektrikli yalıtım malzemelerinde de kullanılır. Doğrudur. Yani burada yanlış olan seçeneğim A seçeneği demiş olduk sevgili gençler. Var mıdır sıkıntı? Hemen geldim ikinci denememe. İkinci denemem de diğer videoda <laughs> olacak arkadaşlar. Seri devam ediyoruz. İnşallah sizlere bütün denemeleri çözmeye çalışacağız canavarlar. Güzel bir seri sizleri bekliyor. AYT denemesiyle yarın sizlerle beraberiz arkadaşlar. İnşallah güzel bir şekilde bunları tamamlayacağız. Tabi organik konu anlatımlarını anlatacağım. Ondan bahsetmedim. Bak videonun giriş konuşmasında yapacaktım, unuttum. Organik kimya denemeleri de sizinle beraber olacak arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah sınava kadar güzel bir şekilde soru çözümleriyle Celal Hocanız sizlerin yanında olmaya devam ediyor arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.